Merhaba arkadaşlar, elektromanyetik dalgalar soru çözümüne hoş geldiniz. Eğer bu konuda eksiğiniz varsa kanalımda elektromanyetik dalgalar konu anlatımı olan kısma bakabilirsiniz. Burada da hani soru çözümü yapacağız. O videoyu izledikten sonra buraya geçmeniz daha mantıklı olur. Hadi bakalım birinci sorudan başlayalım. Birinci sorudan başlayalım. Bir elektromanyetik dalgayı oluşturan elektrik alanı E, manyetik alanı B, ışık hızı C, ilerleme yönü sağ el kuralıyla tespit edilmektedir diyor. Buna göre E B C vektörünün yönelimi şekil bir, iki, üçteki verilen durumlardan hangisi gibi olabilir demiş. Burada şunu bilelim arkadaşlar. Sağ el kuralına göre baş parmak ışık hızını gösterecektir. İşaret parmağı elektrik alanı ve diğer üç parmak da manyetik alanı gösterecek. Yani burada biz baş parmağı ışık hızını mesela birincisinden başlıyorum. Artı z ekseninde aldığımızda arkadaşlar. Ondan sonra işaret parmağı elektrik alanı gösterecek. Ondan sonra da arkadaşlar diğer üç parmak da manyetik alanı gösterecektir. Yani birincisi doğrudur. Siz de burada yapabilirsiniz. Sonra ikinciye baktığımızda baş parmağı ışık hızı yani artı x eksenini koyuyorum. Ondan sonra işaret parmağını elektrik alana doğru yani artı z eksenine doğru yerleştirmemiz lazım. Ondan sonra da manyetik alanda arkadaşlar burada ne yapacaktır? Burada e, eksi y ekseninde olacak. Yani bu burada olacaktı. Bu yanlış arkadaşlar. Diğerine baktığımız zaman da yine baş parmak ışık hızını gösterecek. Eksi z ekseninde arkadaşlarım. Eksi z eksenine koydunuz. Ondan sonra işaret parmağı elektrik alanı gösterecek. Bu da artı y ekseninde olacaktır. Ve diğer üç parmakta manyetik alanı gösterecek. Bu da olabiliyor arkadaşlar. O yüzden hani bir ve üç doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır diyeceğiz. İkinci soruya bakalım. Elektromanyetik dalganın enerjilerine göre sıralaması ile elektromanyetik spektrum oluşur. Buna göre elektromanyetik dalga spektrumda hangileri doğrudur diye sormuş. A bölgesinde gama ışınları yer alır demiş. Burada hatırlayalım arkadaşlar. Radyo dalgalarından burada gama ışınlarına doğru gidiyordu. Burada gama ışınları arkadaşlar en e, sağdadır. Hatta kırmızıyla yazalım. Gama ışını buradadır arkadaşlar. Ondan sonra radyo dalgalarından sonra mikrodalgalar, sonra burada da görünür ışığın bir solunda kızılötesi olacaktır. Sonra görünür ışık, görünür ışıktan sonra mor ötesi ışıklar, ondan sonra X ışını diye geçiyor. Şu arada da arkadaşlar X ışınımız var. Ondan sonra da en sonunda gama ışınımız olacak diye söyleyeceğiz. A bölgesinde gama ışınları yer alır demiş arkadaşlar. Hayır, A bölgesinde mikrodalgalar, B bölgesinde kızılötesi ışınlar yer alır. Evet, doğrudur arkadaşlarım. C bölgesinde mikrodalgalar yer alır. Hayır, bu yanlıştır. Frekans sıralaması F C, F B, F A diyor. Evet arkadaşlar, burada şöyle bakacağız. Yani sağ tarafa doğru gittikçe enerji artar. Enerji de şöyle bir formül var. Bunu da ileriki dönemlerde, ileriki sorularda bakacağız. E eşittir H V olacaktır. Evet. O zaman burada da sağ tarafa doğru gittikçe frekans ne yapar? Artacaktır diye söyleyeceğiz. Yani C'nin en büyük, sonra B, sonra da A şeklinde söyleyebiliriz. O zaman da cevabımız arkadaşlar D şıkkı olur diyeceğiz.
Bir fizik öğretmeni elektromanyetik dalganın ortak özelliklerini kavratmaya yönelik şekildeki tabloyu hazırlamış diyor. Bu, da, bu tabloda doğru özelliğe dokunulduğunda dokunulan bölgede mavi ışık yanmaktadır. Yanlışta da renk değişikliği olmamaktadır diyor. Buna göre bu numaralı yerlerden hangisi doğrudur diye sormuş. Bir sürü işlem yapacağız arkadaşlar. Bakalım. Şimdi polarize edilemez diyor. Birden baş. Polarize edilebilir arkadaşlar. O yüzden hani bu ışık e, beyaz olacaktır. İki, boşlukta ışık hızıyla yayılırlar. Evet, bu doğrudur. O yüzden burayı şöyle maviyle boyuyorum. Sonra arkadaşlar yansıma, kırılma, gelişim yaparlar diyor. Yapmazlar arkadaşlar. Bu e, yanlış. Enerji taşır. Enerjileri vardır ama enerji taşımazlar arkadaşlar. Doğrusal yolla yayılırlar. Evet, bu doğrudur. Mavi ışık yanacak burada. Boşlukta yayılabilirler. Evet, elektromanyetik dalgaların genel özelliği zaten boşlukta yayılabilmesidir. Elektrik alan, manyetik alan ve ilerleme doğrultusu aynı yöndür diyor. Yön olarak arkadaşlar elektrik alan, manyetik alan birbirine diktir. Doğrultuları aynı yönlü değildir. Elektrik alan ve manyetik alan bileşenleri eş zamanlıdır diyor. Hayır, eş zamanlı da değildir arkadaşlar. Çünkü burada birisi maksimum olduğunda birisi minimum, birisi minimum olduğunda birisi maksimum olacaktır. Terstir yani. Diğerine baktığımızda arkadaşlar elektrik ve manyetik alandan etkilenmezler. Evet, etkilenmezler. Bu doğrudur. Mavi yanacaktır. Enerjileri frekansla ters orantılıdır diyor. Hayır, enerjileri frekansta doğru orantılıdır arkadaşlar. Bu yanlış, pardon. Bundan sonra yüklü parçacıkların ivmeli hareketinden oluşur. Bu doğrudur arkadaşlar. İvmeli hareketle oluşur. Boyuna dalgalardır. Hayır, enine dalgalardır diyeceğiz. Şimdi buna baktığımızda şu gider, bu gider, bu olabilir. B ve C olabilir. Ondan sonra sonrasında B şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, cevabımız B şıkkıdır. Verilen elektromanyetik dalgalardan hangisi elektromanyetik spektrumda büyük dalga boyundan küçük dalga boyuna sıralanırsa dördüncü sırada yer alır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar en büyük radyo dalgaları rad, e, radyo dalgasıdır. Ondan sonra bakıyorum. Hatta şöyle yapalım. Radyo dalgaları, mikrodalgalar arkadaşlar. Sonra ne var? Kızılötesi var. Sonra görünür var. Sonra arkadaşlar mor ötesi var. Sonra X ışını var. Sonra da gamma ışını var. Sıralama bu. Tamam mı? O zaman arkadaşlarım şöyle bir baktığımızda radyo dalgaları bir. Sonrasında arkadaşlar kızılötesi var iki. Görünür bölge var üç. Ondan sonra mor ötesi dört ve X ışınları da beş olacaktır. Yani bize dördüncü sırayı istiyordu. O zaman da arkadaşlar mor ötesi ışınlar bizim doğru cevabımız olacak. Şimdi bu verilenlere göre arkadaşlar cevap mor ötesi ışınlar. Hani burada olanlara göre. Ama hani büyükten hani küçüğe doğru bu spektrumda soruyorsa da hani e, soruyu tam hani şey yapamadım. Hani verilen elektromanyetik dalgalardan hangisi spektrumda büyükten küçüğe doğru diyor. O zaman arkadaşlar bu görünür bölge olur. Yani yani soruyu tam net oluşturamamış. Yani cümle olarak hani net oluşturamamış. O yüzden hani ikisi de olabilir. Eğer burada verilenler arasında diyorsa e, cevap D şıkkı. Eğer hani spektrum için söylüyorsa o da görünür bölgedir diyeceğiz.
İnsan derisinde tahribat yaparak deri kanseri riskini arttıran ameliyathanelerde ve diş kliniklerinde kullanılan malzemelerin kimyasal maddelerle temizlendikten sonra mikroplardan arındırmak için elektromanyetik dalgalardan faydalanılır diyor. Metinde özelliği ve kullanım alanı verilen elektromanyetik dalga hangisidir diye sormuş. Direkt arkadaşlar mor ötesi ışın diyor. Yani bu sterilizasyon, temizlik dediğimiz olay direkt mor ötesi ışındır arkadaşlar diyebiliriz. X ışınları ile ilgili tanımlayıcı dallanmış ağaç tekniğinde hazırlanan etkinlik görselde verilmiştir diyor. Buna göre etkinlikteki ifadelerden doğru olanlarda D oku, yanlış olanlarda Y okunu takip ederek kaç numaralı çıkışa ulaşılabilir diye söylüyor. Bakalım hangisinden çıkacağız arkadaşlar. Binaların depreme dayanma sınırının tespitinde kullanılır. Evet arkadaşlar, kullanılabilir. Hızlandırılmış elektronların bir metre çarptığının durdurulması ile oluşturulur. Evet, X ışınları, evet budur arkadaşlar. Buradan yani birden çıkacağız diye söyleyebiliriz. Elektromanyetik teorinin kurucusu olarak tarihe geçen bilim insanı kimdir? Arkadaşlar Maxwell'dir. Yani cevabımız direkt B şıkkı olur. Bir elektromanyetik dalga ile ilgili özellikler verilmiştir diyor. bir iki numaralı alanlara yerleştirilmesi gereken ifadeler hangisinde doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi demiş ki sıcak cisimlerden yayılır, fizik tedavi kliniklerinde faydalanılır, T V kumandalarında kullanılır diye sormuş arkadaşlar. Hani vermiş özellik olarak. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Hani bu sıcak cisimlerden yayılır, fizik tedavide kullanılır. Bu arkadaşlar bir kere hani, e, şu olacaktır. Kızılötesi ışındır. Çünkü hani burada sıcak cisimlerden yayılması kızılötesi ışınlar şeklinde olacaktır. Fizik tedavide de kullanılıyor arkadaşlar. Hatta şöyledir, hani mesela bir yerimiz ağrıdığı zaman arkadaşlar hani burada, e, sıcak ortamda veya hani, e, bir yer sıcak bir yerde durduğumuzda o ağrı kesilir. Bunun olayı gibi düşünün arkadaşlar. Kızılötesidir. Peki, e, kızılötesi de termal kameralarda da görüntülenir demiş. Evet, o yüzden bu da D şıkkı olur diye söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, video bu şekildeydi. Sorular gelmeye devam edecek. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.